Felix Cezzwe FL 395. Cihazın sigorta attırdığı söylendi. Ayrıca bu düğmesi de bozuk. Gördüğünüz gibi artık yalama olmuş. Cihazın altında iki tane vida var. Bu vidaları öncelikle söküyorum. Cihazın alt kısmına ulaştık. Gördüğünüz gibi kablolarda herhangi bir şase falan bir şey yok. Rezistansın ölçümünü yapıyorum. Rezistans sağlam. Ustalar, bu ortadakine termostat mı diyordunuz? O da sağlam. Bakın vidaların diplerinde ıslaklıklar gördüm. Yani muhtemelen cihaz altına su alıyor. Daha sonra kısa devre yapıp sigortayı attırıyor. Kontrollerimi sağladım. Vidalar yalama olmuş, gevşemiş ya sıcaktan dolayı ya da başka bir şeyden dolayı. Hemen bu cihazı nasıl kurtarabileceğimi düşünüyorum. Kendi vidalarıyla bir iki deneme yaptım ama sağlıklı değil. Başka bir çözüm bulacağım. Öncelikle bir derinliğine bakıyorum. Bakın bu küçük tornavida bayağı bir gitti. Yani aslında bu vidanın daha uzun olabilme şansı var. Vidanın takıldığı yer de çok müsait. Ben bu müsait olan yerleri üçlük matkapla biraz daha deldim. Yaklaşık 5-6 santim aşağıya indim. Dediğim gibi cihazın alt tarafları zaten müsait. Şimdi benim 35 yıllık vida kutuma gidiyorum. Buna uygun 4 tane paslanmaz yıldız başlı vida buldum. Yaklaşık olarak 5 santim boyutlarında. Resmen çelik dübel gibi bir şey olacak. Şimdi bu vidaları buraya iyice sıkıyorum. Tabi bu işe tornavida dayanmaz. Mecburen bunları matkapla sıkıyorum. Sıkma işlemi tamamlandı. Bir su koyup deneyelim. Çok fazla olmamak kaydıyla biraz su koydum. Şimdi cihazı bir fişe takıp deniyoruz. Birazdan size çok farklı bir detay vereceğim. Ben cihazın düğmesini içeriden kısa devre yapacağım. O şekilde çalıştıracağım. Öncelikle bir düğmenin üstünü açıp görelim. Bakın içerideki bilyanın ya da pimin takılı olduğu yer kırık. Kırık olan yer burası. Bunu mecburen değiştireceğiz. Bunu yapacak herhangi bir şey yok. Bu anahtar kavisli olduğu için mecburen bunun birebir aynısını bulacağız. Bağlantıları gördünüz. Şimdi iki tane kahverengi kabloyu ben kısa devre yaparak bunu çalıştıracağım. Yani bu kadar saçma sapan kavisli düğmeyi buraya niye takarsın ki? Neyse, elimde anahtar var. Ben bu anahtarı bir şuraya takayım. Bununla çalıştırayım. Cihazı çalıştırıyorum. Buradan da anahtarı açtık. Su kaynamaya başlıyor. İnce ince köpürmeler başladı. Yani biz buradaki anahtarı da yaparsak bu işlem çözülecek. Cihazın altına defalarca bakıyoruz. Herhangi bir su kaçağı yok. Yani alttaki çelik dübellerimiz işe yaramış.
Çelik dübel dediğime de takılmayın. Şimdi internet üzerinden bu düğmenin ne kadar olduğuna bakalım. Biri demiş 83 lira, biri demiş 231 lira. Arkadaşlarımız şaka yapıyor galiba. Biz anahtarı bulduk ve aldık. Bakın buradaki sarı olan kısma nötr bağlayacaksınız. Tam karşılığına fazı bağlayacaksınız. Ortadaki de rezistansa giden kısım. Işığın yanmasını istiyorsanız bu şekilde bağlayacaksınız. Diğer türlü ışığınız sürekli yanabilir. Anengi kontrol kalemi gibi kullanıyoruz. Fazı bulduk. Şimdi hızlı bir şekilde bağlantılarımızı yapalım. Nötrü sarı olan kısma, faz başa, diğer kapalı olan kısmı da ortaya taktık. Cihazı deniyoruz. Cihaz çalışıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi biz bunun içine tekrardan bir su koyalım. Tekrardan bir deneyelim. Bakalım ne yapacak. Yani 150-200 liralık cihaz için 80 lira buton istiyorlar ya da 230 lira buton istiyorlar. Anlamak mümkün değil. Cihaz çalışıyor. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Bir gün mutlaka bir video sizin evinize de girecek.